Herkese merhabalar. Ekol Sağlık Grubu Göz Kliniği'nden Operatör Doktor Mustafa Alper Çerçi. Hastalarımızdan Gizem Hanım'a yüksek miyop astigmat tanısı ile femtolasik operasyonu uyguladık. Ortalama 15 dakika süren bir operasyondan sonra Gizem Hanım ertesi günden itibaren gündelik yaşantısına gözlüksüz ve lenssiz devam etmeye başladı. Denizde, havuzda, sportif faaliyetlerde lens veya gözlükten dolayı yaşadığı kısıtlamalardan kurtulmuş oldu. Bu konuda hastamızın da deneyimlerini sizlerle paylaşmasını istiyoruz.
Evet, öncelikle doktoruma çok teşekkür ediyorum. Ben de uzun yıllardır gözlük ve lens kullanıyordum. Tabii hayat kalitemi ciddi anlamda düşürüyordu. Ama bir yandan da ameliyat olmaktan da korkuyordum. Çok basit bir ameliyatmış. Gerçekten hiç kimse korkmasın. Sadece ameliyatta zaten hiçbir şey anlaşılmıyor. Sonrasında bir yarım saatlik bir ağrıdan sonra ertesi gün işime geri döndüm. Çok çok memnunum. Tekrar teşekkür ediyorum doktoruma.